Çanakkale'nin dağlarında dört ay, dört ay sürünmüşüm ya. N B C beni oraya yürütüyor, buraya yürütüyor. Oraya sanat filmi, sanat filminde yürünülür, okey de iki yüz kilometre yürümüşüm ya. Böyle yürünülür mü ya? Yenice'ye gittik, gittik. Yenice diye bir yer var. Otogar. Burada dedi, babamı karşılardık dedi. <sighs> Durdu şöyle. Böyle yürü dedi. Babanızı karşılarsanız tabii ki yürünecek dedim yani. Ne olacak? Sanat başkanı için. Çanakkale Çan'a gittik. Burada dedi çocukluğum geçti dedi. Böyle sokaklara bakıyor falan. Bakıyor. Herkes ona bakıyor. Böyle duruyor. Şöyle yürü dedi. Şöyle mi?